Herkese merhabalar. Bitokacı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu çıt çıtlı üzüm tokaları öreceğiz. Tek seferde giden bir model, alt kısmı. Üst tarafına da yeşil yapraklarıyla ve çiçekle süsledim. İçine de birer tane inci diktim. 6 santimlik çıt çıtlı tokaya göre anlatımını yapacağım. Dilediğiniz marka amigurumi ipi kullanabilirsiniz. Benim tığım 1,5, anlatımına geçelim. 6 santimlik çıt çıtlı tokamızı elimize alacağız. Önce ipimize bir tane zincir çekelim. Çıt çıtlı tokanın dip tarafından, köşesinden, en dibinden giriyoruz ve oraya bir tane sık iğne yapıyoruz. Sık iğne yaptıktan sonra 4 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Karşı tarafa geçiyoruz. 4 zincir çektikten sonra karşıdaki tokanın boşluğuna girdikten sonra bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu sık iğne ile beraber bu yaptığımızı da sayalım. 5 tane sık iğne yapalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. İlk yaptığımız tutturduğumuzu da sayıyoruz. Şimdi 4 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Tokamızı ters çevirelim. Evet, ilk yaptığımız sık iğnenin boşluğuna giriyoruz. Oraya ilmek kaydırıyoruz. Bir tane zincir çekip yine tokamızı döndürüyoruz. Dolayalım. Bu aradaki boşluğun içine, bu 4 tane zincir boşluğunun arasına 5 adet yarım trabzan dolduruyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet. Son yaptığımız sık iğnenin bir tane kanadına girelim dolamadan. Oradaki boşluğa ilmek kaydıralım. Şimdi tekrar bu boşluğa 5 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 4 zincir çekelim. 1, 2, 3, 4. Geri döndürüyoruz. İlk yaptığımız sık iğnenin içine giriyorum. İlmek kaydırıyorum. Bir zincir çekip tekrar döndürüyorum. Doluyorum. Bu zincir boşluğunun içine 5 adet yarım trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. İlk yaptığımız buradaki sık iğnenin içinin bir katını alıyorum. Buraya dolamadan ilmek kaydırıyorum. Ondan sonra tekrar aynı şekilde 5 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. 4 zincir çekiyorum. Dibine batıyorum. Ondan sonra bir zincir çekip dönüyorum. Bu boşluğun içine 5 tane yarım trabzan yapıp bu işlemi aynı şekilde devam ettiriyorum. Bu kanattan şöyle göstereyim size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu işlemi 4 tane burada, 4 tane burada, bir tane de uç kısmında olacak şekilde yapalım. 9 taneyi sıra sonunda buluşalım. Sıra sonuna geldim. Şimdi buradaki boşluğa 5 tane sık iğnemi yaptım. O kısmı da göstereyim size. 5 tane sık iğne yaptıktan sonra burada bu çektiğimiz 4 tane zincirin ilk başındaki olan yerin bir kanadına girdim. Buraya bir ilmek kaydırdım. Amacım bu sıranın başıyla sonunu birleştirmek. Burada 4 tane zincirimi tekrar çekiyorum. 2, 3, 4. Yine aynı işlemleri burada da tekrar ediyorum. Buradaki farklı kısım birleşim yeriydi. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Buraya 5 tane yarım trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Burada yaparken de atlamayayım orayı. 5 tane çekilen sık iğnenin ikisini bu tarafa, ikisini bu tarafa, üçüncüyü de bu orta kısma getirirseniz daha muntazam bir görüntü oluşacaktır. Şimdi tekrar buradaki bu ilk yaptığımız, kaydırdığımız sık iğne deliğinin içine giriyoruz. 5 tane yarım trabzandan sonra buraya ilmek kaydırıyoruz. Ondan sonra buradaki 4 zincir boşluğunun altına giriyorum. Buraya da bir ilmek kaydırıyorum. Doluyorum. Buraya 5 tane yarım trabzan yapıyorum. Deminki işlem gibi 2, 3, 4 ve 5. Buradaki sık iğne boşluğunun altından girelim. Şu kısma. Buraya bir ilmek kaydıralım. Bütün sırayı birbirine bağlayalım. Bir tane zincir çekip ipimizi burada keselim. Safi bu şekilde bile kullanılabilecek bir obje oldu. Bu haliyle bile bir toka olarak satışta bulunabilirsiniz, kullanabilirsiniz. İpin fazlalıklarını saklayalım. Alt zemin bu kadardı. Şimdi yeşil kısmına geçelim. Evet, yeşil ipimizi elimize alalım. 10 tane zincir çekelim. İlk yaptığımız zinciri saymayalım. 10 tane çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Buradaki sıramız tamamen yarım trabzan şeklinde gidecek. Doluyoruz. Şimdi buradaki ipimizin dolamadan evvel onu göstereyim. Sondan 1, 2, 3. deliğin içine gireceğiz. Şu deliğin içine. 1, 2, 3. Dolayalım. Sondan 3. zincir boşluğunun içine yarım trabzan yapalım. Yine dolayalım. Aynı ilmek boşluğunun içine tekrar bir yarım trabzan daha yapalım. Şimdi buradan itibaren teker teker yarım trabzan yaparak gidelim. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı. Şimdi sıranın sonundaki 7. boşluğun içine 3 tane yarım trabzan yapalım ve dönelim. Hep aynı boşluğun içine 3 tane. 1, 2, 3. Aynı deliğin içine yaptık. Şimdi dönüyoruz. Bu fazla ipimizi de artık aralarda kaybedelim. Tekrar dolayalım. Bir sonraki boşluğun içine batıyorum. Yine teker teker batarak sıra sonuna kadar gidiyorum. Bir tane yaptık. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve bu da altıncı. Yedinci olan boşluk bu iki tane yaptığımız yerde. Bunun içine de bir tane yapalım. Bu boşluğun içine de 3 tane yarım trabzan yapılmış oldu. Aynı bu baştaki kısım gibi. İlk yaptığımız Yarım trabzanın başına ilmek kaydıralım. Bunun içine girelim. İlmek kaydıralım. Bir zincir çekip bir üst sıraya çıkalım. Şimdi burada bu ortadaki yarım trabzan boşluğunun içine iki tane sık iğne yapalım. Aynı deliğin içine. Bu aşamada hep artık sık iğne yapıyoruz. Yarım trabzan yapmıyoruz. İki tane sık iğne yaptık. Buradan itibaren şimdi bata bata teker teker her bir ilmek boşluğunun içine sık iğne yaparak gidiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yaptık. Bir zincir çekip dönüyoruz. Yine aynı boşluğun içine hemen yine dibindeki boşluğun içine batarak gidiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Önümüzde 2 tane arttırdığımız vardı. Onların da tepesine batıyoruz. Yani 8 tane. Birer birer. Şimdi hemen bu arttırma yaptığımız yerin bir dibindeki boşluğun içine hemen giriyorum. Oraya da sık iğne yapa yapa 6 tane de bu tarafa sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yine bir zincir çekiyorum. Dönüyorum. Şu orta kısma kadar geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. olan buradaki ilmek boşluğunun içine de ilmek kaydırıyorum. Buradan itibaren yaprak kısmı bu kadar. Şimdi ucundaki püskül kısmını yapacağız. 20 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Evet. Burada sık iğne ile devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar yarım trabzan yapmayacağız. Sondan bir önceki ilmek boşluğunun içine aynı deliğin içine iki tane sık iğne yapalım. Aynı deliğin içine. Bir sonraki ilmek boşluğunun içine bir tane. Bir sonrakinin içine iki tane.
Bir sonrakinin içine bir tane. Her bir ilmek boşluğun içine tek çift tek çift şeklinde gidecek şekilde sık iğne yapacağız. Sıra sonuna kadar bu şekilde gelelim. Sıra sonunda buluşalım. Sıra sonuna kadar tek çift şeklinde geldim. Aynı ilmek kaydırdığımız deliğin içine yine ilmek kaydıralım. Bir zincir çekip ipimizi burada keselim. Evet, bu gördüğünüz kısmı da şu şekilde döndürdüğünüzde böyle bir üzüm yaprağının filizi ortaya çıkacak. İpimizin katını da şöyle fazlalığını da katların arasına saklayalım. Yaprak kısmı da bu kadardı. Onun dışında şimdi üstündeki çiçek kısmı kaldı. Bu şekilde yapıştırıyoruz. Evet, şimdi beyaz iple üstündeki çiçeğin yapılışını göstereceğim size. Evet, çiçek için beyaz ipimi elime aldım. Bir tane sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkanın içine bir tane sabitleme sık iğnesi yapıyorum. Ondan sonra iki tane zincir çekiyorum. 1, 2. Doluyorum. Sihirli halkanın içine bir tane yarım trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekip bu boşluğun içine ilmek kaydırıyorum. Bu şekilde. Yine iki zincir. Doluyorum. Yarım trabzan. Hep bu boşluğun içine bir zincir ilmek kaydırıyorum. Evet, şöyle çekelim. 2 zincir doluyorum. Yarım trabzan, bir zincir ilmek kaydırıyorum. Bu şekilde 5 tane yapıyoruz. 2 zincir çektik, yarım trabzan, bir zincir çektik, boşluğun içine ilmek kaydırdık. Şimdi sonuncuyu yapıyoruz. 4 tane yaptım. 2 zincir, yarım trabzan, bir zincir, boşluğa ilmek kaydırma. Evet, sihirli halkanın ipini tamamen çekiyorum. Gördüğünüz gibi minik bir yıldız oluştu. Bir tane de zincir çekip ipimi kesiyorum.
Evet, iki ipi de arkadan bağlayalım. Sihirli halkanın açılmaması için. İpin fazlalıklarını burada keselim. Evet, çiçek kısmımız bu kadardı. Gördüğünüz gibi küçük bir yıldız oluştu. Şimdi buradan itibaren artık burada sıcak silikon devreye girecek. Burada hafif ben eğik bir şekilde yaptım. İster dışa doğru ister içe doğru. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Bu şekilde önce yaprağı yapıştırdım. Bu yaprağın içine ben bir tane inci diktim. İsterseniz tohum işiyle sarı minik tohumlar yapabilirsiniz. Sonra bunu da bu kısma silikon tabancasıyla yapıştırdım. Yapımı bu kadardı. Yani sıcak silikon kısmını göstermeme gerek yok. Bu şekildeydi. Ben başka bir ip kullanmıştım. Yeşil simli bir ipti. Bu biraz küçük durdu yaprağı ama sayıları aynıdır. Bu şekildeydi tokamızın yapımı. Dediğim gibi buradan sonrası artık tamamen silikonla yapıştırıyorsunuz. Yapanların ellerine sağlık. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler dilerim.